Ses ve görüntü nasıl arkadaşlar? Umarım ses ve görüntü iyi. Şu an burç yorumlarını anlatacağım. Yengeçle başlıyoruz. Umarım beni iyi dinleyeceksiniz. Kendinizden not geçeceksiniz. Boşa nefes tüketmeyin. Bakalım söylediklerim harfiyen tutuyor mu? Tutuyorsa arkadaşlar tutuyor diye yazın. Bekliyorum böyle bir şey sizden ki ben evet hocam söylediklerim harfiyen tutuyor, tam bize anlatıyorsun diye yazmanızı bekliyorum. Yengeç burcu olanlar sizler için şimdi çok güzel bir bakım olacak. Anlatım olacak. Beğeni atmayı, yorum yazmayı katiyen unutmayın. Yorumları yorum bölümünde yazın. Beğenilerinizi eksik etmeyin. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Diğer telefondan da açacağım. Buradan da yorumlarınızı okuyacağım. Yayında umarım sıkıntı olmaz. Buradan da yorumlarınızı okuyacağım. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Burcum hangi özelliklerini söyleyeyim? Yani burçlarınızda hangi sıkıntı varsa yazın. Ben o sıkıntılara odaklanacağım. Olabilsin yorumda size özel sorulara cevap bile verdim. Ama burca göre odaklandığım için burcunuzu yazarak soru sorun ki ben falan burcum, falan sıkıntım var. Ben de o sıkıntı üzerine yoğunlaşacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Bakalım. Yengeçler, değerli yengeçler, hayatında, nasibinde, kaderinde 1 ay ile 3 ay arası seni neler bekliyor? Bu videonu izlediğin andan video senin için geçerlidir. Tarihi günü belli değil. Yani sana demiyorum falan aya göre bakıyorum. Ben sana bu videonu izlediğin andan itibaren hesaplayacağın 1 ay ile 3 ay arası not geçeceksin. Eğer benim sesimi duydunsa demek ki buna senin ihtiyacın var. Demek bu senin kaderinde, önüne çıkmışım.
Yengeçlerin kaderine 1 ay ile 3 ay arası ne bekliyor? Bismillahirrahmanirrahim. Tamamen bana odaklı şekilde kalan arkadaşlara bütün burçları seslenecek. Videolarımda göstereceğim burçlarını. Kanalımı ziyaret ederek takip almanızı isteyeceğim. En çok kanalımda neyi görmek istiyorsunuz? Burçlarımı, soru cevap mı ne? Öncelikle bakalım ne geldi. Oo, çok dua yapıyorsun değerli yengeç. Çok dualardasın. Ağzın o kadar dualı ki. Koruman da var şu an senin. Burada senin koruman olduğunu söylüyor kart. Çok güçlü, inançlı bir kalbin vardır. Sanki senin sesini duyuyorlar ama çok yalnızlık da etrafında var. Bırakıp gittiğin biri mi var? Elini bıraktığın biri mi var? Senin için biri üzülüyor. Kahır içinde. Çok aklına gelip gidiyorsun ve sanki insanlardan uzaklaşmış gibisin. Sanki o insanı elini bıraktığın için üzülmüş gibisin. Bilmiyorum kim bu insan ama ittiğin, uzaklaştığın biri var. Senin önünde yeni nasipler, yeni bahtlar, yeni açılımlar bekliyor. Geçmişteki insanlara bekleme, dönmeyecek. Dönmesi için üzülme, ağlama diyor kartlar. Önünde yeni insanlar, yeni tanışlıklar, giden insana, seni terk edene, seni üzene, hayatından yok olup gidene hiçbir zaman arkasınca ağlamamanı söylüyor kartlar. Niye? Çünkü yeni, daha iyisine, daha çok sana layık olana, daha çok seni hak edene, daha çok seni mutlu edene, daha çok kadrini kıymetini bilene yer açıldığını görüyorum. Bakın yine geliyor bana aramalar. Bakın, bakın, bakın. Aramalar geliyor. Ama ben söylemekten yorulmam. Lütfen randevu dışı aramayın. Randevu alarak arayın arkadaşlar. Yayını bölmeye. Şu an bu telefon yayında olsaydı yayın tak diye atacaktı, bölünecekti. O yüzden yayın bölündü, aklım da bölündü.
Evet, aklım da bölündü o yüzden. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Ne dedi? Dedi geçmişe bakma, kapının önünde yeni sayfalar açılıyor. Yeni, yeni birliktelikler, yeni ilişkiler, daha çok seni seven, sana değer veren insanlar geliyor ve onlarla çok mutlu oluyorsun. Hayvanlara karşı son zamanlar sevgin, övgün artacak. Ağır, yoğun bir enerjiye sahipsin. Sana böyle yüksek bir frekanslı enerji geliyor. Bu iyi bir şey, enerjidir. Yani güç geliyor sana. Sanki bir yerden güç alıyorsun. Sanki bir nefesten güç alıyorsun. Sanki ellerin, ayakların bir dua içinde güçleniyorsun. O hep dua. Bak görüyor musun? Senin şu an dualanan, şifalanan, birilerine dua eden bir zamandasın. Maddiyat, sevgi, aşk bunları bir tarafa koyup ruhsal tarafını geliştirme bir zamanındasın. Yani senin şu an doymuş bir halde görüyorum. Ruhun enerjiye acı olduğunu, şu an ruhsal konuda kendini geliştirmeni, zaten ruhsal olarak gelişen bir burçsun, spiritüel bir burçsun, inançlı bir burçsun ve şu an inancın daha çok yoğunlaştığı bir dönemde inancınla kendini büyütüyorsun. İnsan var dua eder 40 kere tutmaz. İnsan var ki yengeçlerde bir kere yapsa bile tutar, öyle bir özelliğe sahiptir ki bunu da söylüyorum. Ve düşmanların kahrın olduğunu, para için sana nazar ettiklerini ve para blokajları yaptığını görüyorum. Sanki istemiyorlar para sana gelsin. Sanki parayla ilgili senin ayağının altını kazdıklarını, kuyu yaptıklarını görüyorum. Ama dönüp dolaşıp kendileri o kuyuya düşeceklerini de görüyorum. Çünkü hissediyorum, görüyorum, sana söylüyorum. Şu an parayla ilgili blokaj var ama şu an zamanını aileye, yuvaya ver. Ailende sana bereket getiren, nasibi sana uğurlu gelen, ayağı uğurlu gelen birisi var. Onunla ilgilen. Para kapısı sana açıktır. Kimse o kapını kapatamaz, görüyorsun. Çünkü sen beden enerjisiyle, ruhunun güzelliğiyle, ruhunun yüksekliğiyle paranı çeken bir burçsun ve şu anda çok yoğun şekilde çekiyorsun. Yani sen şu an desen ki param yok, bil ki kendini ezmiş, kendine saygısızlık yapmış olursun. Çünkü para kapısı senin elinde, açılabilir. Enerji boyutunu yükselterek onu açabilirsin. Eğer içinizde benim söylediklerimin aksi olan yengeçler varsa demek ki o yengeçlerin hakiki yengeç olmadığını görüyorum. Yani mümkün değil. Benim söylediklerim birebir yaşadığım şeylerle anlatıyorum, kartlarla anlatıyorum. Ondan sonra hislerimle anlatıyorum, öngörümle anlatıyorum. Yani bir fal olarak anlatmıyorum. Söylediklerimi yaşayarak anlattığım için bedenen hissediyorum şu an. Ve diyorum ki değerli yengeç, her ne sıkıntın varsa 3 gün içinde çözülecek.
3 gün içinde para sıkıntı veya başında herhangi bir derdin varsa tam 3 güne çözülüyor. Çünkü bak görüyor musun? Şeytan bile senden korkuyor. Ters geldi şeytan karkı. Şeytan bile senden kaçıyor, korkuyor. O yüzden ne kadar sana kötülük yapmak istese yaptığı geride kalıyor. Üzerinden bir büyünün bozulduğunu görüyorum. Üzerinde sanki bir büyü bozulmuş. Bozdurdum mu onu, bozduracağım mı? Artık ne niyetim varsa o kabul olmuş sanki. İmha olmuş, üstünde büyüler var. Bir tane papaz büyüsü, bir tane de mezar büyüsünün imha olduğunu görüyorum. Bak şeytan tersine geldi. Ortada sonra da sana yapılan bir papaz büyüsü, bir de mezar büyüsünün olduğunu söyledi. İkisi de imha oldu. Şeytan cehenneme kadar yolu açıldı gitti. Aşk konularına bakalım mı? Spiritüel o kadar kendini geliştiriyorsun ki parada, pulda, aşk, bunlarla ilgili kart bir konuşmadı sana ait. Bakalım aşk konuları nasıl geliyor? Aşk konusunda kapalısın şu an. Kapalı bir blokaj görüyorum. Kendinde bir yalnızlık hissi var. Ne kadar yanında, etrafında birileri olsa da kendini bazen yalnız hissediyorsun. Sanki aşk konusunda seni anlamıyorlar. Sanki ilişki yaşadığın insanlar senin gibi değiller. Ruh eşi mi diyeyim artık? Ruhunla bir olup seni anlayan, seni düşünen, sana değer veren insan var olsa da yok gibi gözüküyor. Çünkü bir şeyi kutlamanız lazım eğer sevdiğin eşin yanında varsa. Ama kutlamalar yarım kalıyor, haberin olsun. Elin boşta kalıyor. Aşk konusunda şu an çok da böyle şahane gelmiyor. Normal, monoton hayat, evlilik veya nikah konusunda şu an ilişki tavsiye etmiyorum. İlişki yaşayasın. En çok da eril enerjisi olan, eril yengeçler olan arkadaşlara söylüyorum. Şu an nişan yapayım, evlilik yapayım, bir sözleşme yapayım. Yani geleceğimle ilgili dünya evine gireyim. Böyle bir şey şu an yapma. Çünkü sen kendin bırakacaksın. Veya şu an sevgilisi, eşi yengeçse şu an onunla katiyen bir nişan veya evlilik yapma. Bu şu an uğurlu gelmiyor. Çünkü eril yengeçler çekip gittiğini, bıraktığını, psikopatlık yapacağını <laughs> görüyorum maalesef. O yüzden şu an no evlilik, no nişan. Ve bakalım normal sevgili gibi olabilir misiniz? Yok. Bakın görüyor musunuz? Sizin evlilik veya nişan yapmanız için engel olan çok güçlü negatif var.
Ama çok kuvvetli. Bu negatiften kurtulman lazım. Bu kimse kara büyü senin üzerinden gitmesi lazım. Tamam, önceden dedim sana papaz büyüsüdür, mezar büyüsü, onlar bozuldu ama durmuyor. Nefesine bilmem ne ettiğim durmuyor. Sürekli kötü nefesini sana gönderiyor. Anlatabiliyor muyum? O yüzden de istesen de istemesen de şu an ilişkine bir negatif sıçrıyor. Sağlığına bakalım. Sağlığın ne durumda? Sağlığında biraz köp, şişkinlik, kilo alma, kiloyla boğuşma her zamanki gibi. Başında uyuşukluk, yorgunluk, halsizlik, bu gibi şeyler olursa bil ki seni hissettim, seni sana anlattım. Eğer benim söylediklerimden tatmin olmayan birisi varsa videonu başa çeksin, güzelce bir daha dinlesin. Ben burçları sık sık anlatmaya çalışıyorum. Sizler kendi burcunuzu detaylı, geniş şekilde dinlemek istiyorsanız zaten zamanlı zamansız bir bakım yapıyorum. Açın, kendi burcunuzu yazın. Diyelim yengeç medyum Mayer yazın. Bütün bugüne kadar yengeçlerle ilgili veya herhangi bir burçsunuzsa onlarla ilgili öngörülerimi söylemişim. Zamanlı zamansız olduğu için not geçin, niyetlenin, deyin ki bundan sonra pozitif dedikleri bana uygundur. Negatifleri almadım. Evrene falan göndermeyin. Evrende çok enerjiler var. Beni sevmeyenlere geri verdim. Aslanlar. Aslan Burcu. Umarım aslanlar da buradadır. Bu arada tarot uzmanı Medyum Mayer'de de yayın gidiyor. Oradan yayını durdurmayacağım. Çünkü randevusu olan arkadaşlar var. İşlem tutmuş danışanlar var. İşlem isteyen danışanlar var. Orada yayın gidecek. Ama doğaüstü güçlere sahip Medyum Mayer'i kapatacağım. Orada sadece borç yorumu dursun, kalsın. Instagram'da, TikTok'ta, bunların hepsinden, Facebook'ta hepsinden canlı yayın şu an aktif şekilde gidiyor. Her yerden izleyebilirsiniz. Böyle sosyal medyanın şu an her taraftan <laughs> hepsinde kayıtlı olanlar bilmeyecek nereye baksın. Böyle açtıkta birden her yerden açıyorum. Kapattıkta her yerden kapatıyorum. <laughs> Yok olduğumda her yerden yok oluyorum. <laughs> Böyle bir benim kendime özgü de bir deliliğim var. Beğenenler beğeniyor, beğenmeyenler de çok da umurumda. Hiç beğenmeyin. Ben güya sizi beğeniyor muyum? Hiç tanımıyorum da bir beğenim veya beğenmeyeyim. Ben böyle negatif hislerim yok arkadaşlar. Ben böyle ay gıcık olayım, ay sinir olayım, ay fesatlık yapayım, ay onda niye var bende yok diyeyim. Hiç hiç zamanım yok biliyor musunuz? Yani o öyle hisler yaşamak boş insanların işidir. Benim zamanım o kadar değerli ki, hayat o kadar kısa ki ben bu güzel kalbimi, bu güzel sinirlerimi, bedenimi, ruhumu ancak ve ancak güzel şeylere, pozitif şeylere, insanlara sevgiye, yaratmaya, yazmaya, öğretmeye, bir şeyler göstermeye, yani bir spiritüel gelişmeye sarf ediyorum. O yüzden o fesatlıktır, ay gıcık olmaktır, ay sinir olmaktır, durduk yere fesatlanmak boş insanların işi. Öyle insanlara sesleniyorum. Gidin işinizle gücünüzle olun. Hislerinizi biraz güzel tarafa kullanın. Yani o boş kötü hisleri kendinizi sadece partlamakla, yani kendinizi partlatacaksınız. Başka bir şey yapmayacaksınız. Evet, değerli aslanlar, karam karışık bir kart döktüm senin için. Niye bilmiyorum. Bakalım. <laughs> Aslan. Of, aslan. Bulutluktan aydınlığa, yokluktan varlığa doğru gidiyorsun aslan. Evet. Bulutluktan aydınlığa, yokluktan varlığa. Ev mi alıyorsun? Bir mülk sahibi mi oluyorsun veya bir yuva sahibi oluyorsun? Çok güzel. Aslanlar şu an mal, mülk, yuva sahibi olmakta çok şanslılar. Tam zamanında oluyor. Niyetleri var kalplerinde, niyetlerine ulaşıyorlar ve burada gördüğüm kadarıyla geceyle gündüz onlar da karışmış. Fikirleri sürekli değişiyorlar. Zaten kartı açılımdan belli ki, kartı dökmemden belli ki kalplerinde böyle bir karmaşa, bir dolaşa bir durum vardır. Kendilerini nasıl hissediyorlar? Zamanlamanı doğru tutuyorlar ve istedikleri şekilde hayatlarını yaşamaya çalışıyorlar. Sevgi, övgü, ilişki, mutluluk hepsi şu an aslanların nasibinde şanslı şekilde geliyor. Ve burada ne görüyorum aslanlarda? Aslanlar şu an her konuda, en çok da aşk konusunda çok şanslılar. Yeni ilişkiler ve yeni haberler alacaklar. Maalesef aslan, seni şu an takip eden hileger bir dost vardır. Kendini ondan koru. Yüzü maskeli, hilegercesine, yalancasına, ikiyüzlücesine, belki de 10 yüzü var. Seni takip ediyor ve sana karşı yalan dolan içinde. <clears throat> Mutluluktan göklere uçuyorsun. Çok da mutlusun. Yuva kuruyorsun, huzur buluyorsun. Çünkü kartlar başta ne dedi? Şu an aslanları yuva kurmakla ilgili tam şanslı zamanı. Nişan, evlilik, şans, baht öyle bir açık ki şu an aşkla ilgili şanslı bir dönem yaşıyorlar. O yüzden değerli aslanlar bunun kadrini kıymetini bilin. Zaman kısıtlı diyorum. Hayat çok kısıtlı. Şu an eğer sevdiğiniz biri varsa elinden tutun, birleşme için elinizden geleni yapın. Hiçbir şeyi geciktirmeyin. Her şey zamanında güzeldir. Kaybetmeme için, o sevdiğinizle o güzel anıları beraber bir ömürce yaşamak için değerini bilir. Zamanı doğru kullanın ve de zamandan doğru kullandığınız zaman onun da faydasını göreceksiniz ve diyeceksiniz ki iyi ki Mayer Hanım'ı dinledim. Burada ne görüyorum? Bir durgunluk var. Durgunluk ne için? Parasal konularında biraz durgunluk hissettim. Çünkü fareler geldiyse demek ki parasal konularında biraz nazarın gözün olduğunu görüyorum. Bir dönem çok iyi olduğun halde birden düşüş yaşadınsa boşuna değil, negatif enerjiler. O dedim ya, fesat, pis insanlar var. O insanların o pis gözünden, pis nefeslerinden, mutfağında bir bereketsizlik vardır. Dolabına bir bereketsizlik hüküm sürmüş. Bunun önünü alman lazım. Dualarla, bilmiyorum artık, çalışmalarla bu haberi de alacaksın. Evinden bir muska bulacaksın, haberin olsun. Evden bir muska çıkıyor. Kim yaptı? Çok yakının tabii yaptı. Ölümüne yapılmış bir muska gördüm. Kimin ölümüne? Seninle ilgili, yuvanla ilgili, yuvanın dağılmasıyla ilgili bir muska görüyorum. Kim olduğunu tabii ki de benim videolarımda düşmanı rüyada gör, dualarını yaparsan görürsün. Ve burada ne görüyorum? Burada görüyorum ki sen güçlüsün ama güçlü durmaya çalışıyorsun. Görüntü olarak güçlüsün. İçinde bitmişlik, tükenmişlik var. Çok sadık, merhametli, iyi niyetli bir dosttan sana yardım gelecek. Sana destek gelecek, psikoloji destek gelecek. Birisi seni sanki böyle düştüğün yerde elinden böyle ruhen kaldıracak ve senin arkanda duracak. Sanki seni mutlu edecek. O girdiğin bu labirentten yüz aklıyla çıkacağım mı? Hayır. Burada gördüğüm kadarıyla çıkamıyorsun. Çünkü burada bu labirentte kafan karışıyor. Seni çıkmaz döngüye sokmuşlar ve buradan çıkman için negatifler üstünden atman lazım. Sayısal loto oynuyorsansa, herhangi bir kumar gibi olaylarla işin varsa boştur şu an aslanlar. Eğer sayısal lotodu veya kumar bu gibi paranın hemen hızlı şekilde bol gelsin diye niyet ettinse şu an boşa girdiğini söylüyor kartlar. Ve Dişil aslanlar aşk beklenişinde, sevgi beklenişinde umutları vardır. Tabii onların eril enerjisi çok yüksek olmasına rağmen, çünkü sonuçta aslanlar, ama yine de ince, nazikçesine sevdiklerini bekliyorlar. Gözü yollarda kalmış aslanın ama engel var, gelemiyor sevdiği. Aklındaki o kişi gelemiyor, onu mutlu edemiyor, o çok üzülüyor ve kara kara düşünüyor. Çünkü aklındaki kişi ona karşı cinsel istektedir. Evlilik isteği yok, ciddi bir istek yok, kalıcı bir istek yok. Eğer şu an sevgili yaşayan dişil aslanlar varsa çok dikkat etsinler. Bu sevgililiğin sonu hiç de evliliğe doğru gitmediğini görüyorum. Bakalım sağlıklarında ne var? Sağlıklarında psikoloji sıkıntılar. Evet, beyinlerinde sürekli böyle aynı aynı düşünceni düşünüp takıntı yapmak, kendiyle boğuşmak, hataları kendinde aramak gibi duyguları vardır. Boyun arkasında sıkıntısı var, el uçlarında uyuşma var, el ayakta uyuşma var. Magnezyum düşüklüğü olabilir bu. Dizlerinde sıkıntı var. Ondan sonra ayaklarının arkasında daralmalar, gerilmeler oluyor. Üstünde sebepsiz bir gerginlikler oluyor. Bu da tabii ki de yaşadığı negatiflerle bağlıdır. Umarım uyumlu, uygun söylemişim. Yaşadıklarınızı anlatabilmişim. Değerli burçların sahipleri. Evet, şimdi arkadaşlar geçiyorum danışanlarıma çünkü listem var. Ona bakmak zorundayım. Akşama inşallah burada olursanız burç yorumları devam edecek. Burç yorumlarının yorum bölümünde yazmanızı isteyeceğim ki burcunuz size uydu mu uymadı mı? Bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Tümünü butonunu basın. Randevu için de Nur Hanım'a yazın. Kitaplar için de yine asistana yazın. Tamam mı? Aynı şeyleri tekrarlamak yorucu olsa da mecburum. Çünkü yeni takibe gelen arkadaşlar var.